Geliyor, benim vertigom varmış, bana öyle söylediler doktor bey diyor. Bu, ben de diyorum ki vertigo bir teşhis değil, bir semptom. Yani vertigo baş dönmesi demek.
Uzmanlar her geçen gün hayata daha çok dahil olan yeni yaşam ve çalışma koşullarının insan sağlığını tehdit ettiğine dikkat çekiyor. Özellikle pandemiyle birlikte artan çalışma saatlerine dikkat çeken uzmanlar, yoğun yaşam koşullarının vertigoyu tetiklediğine işaret ediyor.
E, vertigo yapan veya baş dönmesi yapan onlarca neden var. Bunların büyük bir çoğunluğu iç kulakla ilgili olabilir veya e, santral, nörolojik olabilir. Hatta gözlerle ilgili veya kişinin duruşu derin, derin e, duyu sistemiyle ilişkili olabilir. Dolayısıyla e, denge sistemine e, katkıda bulunan tüm organların e, disfonksiyonu e, baş dönmesine neden olur.
Profesör Doktor Özgirgin, on beş Nisan Dünya Vertigo Günü dolayısıyla ilgili yaptığı açıklamada halk arasında yaygın olarak görülen, genellikle dönme hissi, baş dönmesi ve denge kaybı gibi semptomlarla karakterize edilen vertigo ile ilgili açıklamalarda bulundu. Vertigonun bir teşhis değil, semptom olduğunu ifade eden Özgirgin, vertigo baş dönmesi demek. Baş dönmesi yapan onlarca neden var ama bunların büyük bir çoğunluğu iç kulakla ilgili olabilir veya nörolojik olabilir. Hatta kişinin duyu sistemiyle ilişkili olabilir dedi.
Doğrudan bize gelen hastalar, e, biz tabii daha e, sistematik e, yaklaşıyoruz e, ve e, süreci hastanın öyküsünden başlayarak irdelemeye başlıyoruz. Ve sonuçta hastanın gerçekte sorunun ne olduğunu e, anlamaya çalışıyoruz. Çünkü baş dönmesinin e, tanınmasında, şikayetin irdelenmesi ve tanıya gidilmesinde hastanın öyküsü, hastanın anlattıkları çok çok önemli. Bu durumda e, biz hastaları bu şekilde değerlendirdikten sonra tabii muayeneleriyle birlikte denge testlerini yaparak e, kesin tanıya varıyoruz. E, çoğunlukla esas e, bizim denge organımız iç kulakta yapılandığı için bu hastaların çoğunluğunun sorunu bizle ilgili oluyor. Ve biz denge testlerimizde bu süreç eğer nörolojiyi, e, beyne giden yolları e, ilgilendiriyorsa o zaman zaten yönlendiriyoruz.
Tedavi sürecini hastanın öyküsünü irdeleyerek başladıklarını dile getiren Özgirgin, vertigonun kapsamında tipik baş dönmesi olmayan ama hastaların yakındıkları durumların olduğunu vurguladı.
Vertigonun kapsamında tam tipik baş dönmesi olmayan ama hastaların yakındıkları durumlar var. Mesela kişi yürürken ayağının altından kayıyor, kendisini sersem hissediyor, havada yürüyormuş gibi anlatıyor. Bunlar da vertigo kapsamı altında irdelenebilir. Ama bunu çok bu şekilde ayrıştırmadan baş dönmesi adı altında hepsini toparlamak bence uygundur. En sık rastladığımız baş dönmesi yapan hastalık kristal oynaması. Yani bizim benin paroksismal pozisyonel vertigo veya pozisyonel vertigo dediğimiz baş dönmesi. Ee, bu gerçekten en sık rastlananı. Şimdi böyle bir durum olduğu zaman tabii ki bu iç kulakta denge organı içinde yer alan otolit adını vermiş olduğumuz kristallerin hareketini gösteriyor. Bunlar hangi kanala kaçtıysa ona uygun bir manevrayla düzeltilmesi gerekiyor. Şimdi bu öyle bir hastalık ki bir manevrayla iyileştirilebiliyor. Arkasından da biz hastalara söylüyoruz ki hiçbir şekilde kendinizi kısıtlamayın, günlük yaşamınızı olduğu gibi uygulayın. Belki çok ağır spor yapıyorsa, boks yapıyorsa mesela onları yapmasını istemeyiz tabii ama günlük yaşamda hiçbir şeyini kısıtlamamasını söylüyoruz ve dolayısıyla her şey bitmiş oluyor.